Merhabalar dostlar, arkadaşlar S P K bülteni yayınlandı. Bedelli bedelsiz sermaye artırımı, halka arz ve arkasından neler karıştırmışlar, neler diyebileceğimiz idari para cezaları. Şimdi bakın, Akın Tekstil A Ş'nin kendisine üç yüz elli dört bin liralık bir para cezası. Neymiş sebebi? Şirketin hukuken yok hükmünde olan yedi Nisan iki bin yirmi beş tarihi yönetim kurulu kararı hakkında şirket tarafından kamuyu aydınlatma platformunda yapılan yedi Nisan iki bin yirmi beş ve sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihli özel durum açıklamaları arkadaşlar. Buradan dolayı Akın Tekstil'in kendisine üç yüz elli dört milyon ama parayı tabii ki ne yapacaklar arkadaşlar? Sorumlu olan yönetim kurullarından çatır çatır tahsis ede-, tahsil edecekler. Ve Blue Pay Menkul Değerler A Ş'de arkadaşlar. Bu da anladığımız kadar bir aracı kurum, ismini çok duymadım ama hesap açılışlarında müşteriyle elektronik ortamda sözleşme ilişkisi kururken kimlik doğrulama ve müşteri tanıma yükümlülükleri kapsamında mevzuata aykırı olarak gerçekleştirilen uzaktan kimlik tespit işlemleri arkadaşlar. Burada da bakın on buçuk milyon liraya bir milyon lira ve bir tane daha bir milyon lira toplamda arkadaşlar yaklaşık on iki buçuk milyonluk bir para cezası kime? Blue Pay Menkul Değerleri aracı kuruma aşırttı Blackboard olmuş gibi gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar Rasyonel Grup Taşınmaz Değerleme A Ş, bu da herhalde anladığımız kadarıyla değerleme yapan şirketlerden yüz elli beş bin lira, çok ciddi meblağ değil ama esas burada arkadaşlar yavaş yavaş geliyor. Uşak Seramik'te Hakan Baran Aslan'a ne yapmışlar? Pay piyasasında gerçekleştirilen işlemlerden dolayı piyasa bozucu eylemler tebliğinden dolayı yüz elli beş bin lira. Koza altında Levent Üstdağ'ına, Üstündağ'da yine piyasa bozucu işlemlerden mi? Hayır. Kozal payına dayalı otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört vade tarihli alım varantında gerçekleşen işlemlerden arkadaşlar piyasa bozucu eylemler tebliğinden dolayı beş yüz yetmiş beş bin lira. Ve arkadaşlar geliyor Euro Capital yatırımlardan E U K piyasasında yapılan işlemlerden dolayı arkadaşlar piyasa bozucu işlemlerden dolayı Hasan Güner'e üç milyon sekiz yüz bin, Erol Tuna'ya beş yüz otuz dokuz bin, Alptekin Uyar'a yüz elli beş bin, Aydın Koçyiğit, Emre Lale, İsa Ceylan ve Fırat Fırat arkadaşlar yüz elli beş bin ki, e, arkadaşlar Emre Lale ismi yabancı değil sanki, daha önce de herhalde böyle bir şeyler yaptı. Ve Serkan Ceylan arkadaşlar adamın ocağına incir dikmişler. Muhtelif pay piyasasında gerçekten işlemlerden dolayı demek ki ortalıkta hangi hisseyi bulduysa çökmüş, bir şeyler yapmış. Piyasa bozucu eylemler tebliğinden arkadaşlar ilgili maddesinden on sekiz buçuk milyon arkadaşlar. Serkan Ceylan, bu isim hiç yabancı değil. Ara ara S P K bunun ismini yayınlıyor herhalde benim hatırladığım kadarıyla. Bir göz aşinalığı var ismi. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Burada anladığımız kadarıyla bütün hisselerde, e, ortalığı karıştıran Serkan Ceylan, o da nereden? Piyasa bozucu eylemler tebliğ ettiği için arkadaşlar. Bunun dışında Eukyo, Uşak, Kozal ve bunun dışında Akın Tekstil'le arkadaşlar aracı kurum Bluepay'e cezaları basmışlar. İyi günler diyorum, sağ olasınız.